Arkadaşlar bugün 14 Ocak Perşembe. Ya kar yağdı. Gördüğünüz gibi. Gerçekten kar yağdı. Ya sabah ben kalktığımda 8'de buralar hep kardı ama işte erimiş. Yağmur yağdı çünkü. Kendimi göstermek istemiyorum. Hatta gösterebilirim ama bakın bu şekildeyim. Yani gördünüz beni. Şöyle ilerleyelim. Ellerim de eldivenli yani, çok zor kamera kullanabiliyorum. Çok zor ya. Gerçekten zor. Evet, ilerleyelim şu şekilde. İlerleriz arkadaşlar. Çok kar yağıyor baksanıza ya. Ya kamerada o kadar iyi gözükmüyor. Yani kar yağması. Her türlü kamerada öyle gözüküyor zaten. Uf, çok soğuk. Dayanamıyorum arkadaşlar. Uf, İlerleyelim neyse. Evet arkadaşlar, şurada bayağı kar var. Oraya gitmek istiyorum. Gidelim o zaman oraya. Bir ağaç buldum. Şimdi bunu sallayacağız. Bakalım kar düşecek mi, ama düşmedi ki. Bakın şu şekilde küçük bir tane alabildim. Kar oynamayı özlemişim ya. Ne zamanlar oynayamıyorum. Eldivenler beni iyi koruyor ya. Bayağı iyi koruyor. İlerleyelim bakayım, şuraya gideceğiz. Orada çok kar var. Göstereceğim. İlerleyelim ya. Niye böyle oldu? Tamam. İlerliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şu çama geldik. Bir tane çam buldum. Şimdi sallıyorum. Bakın kadar şey oldu. Döküldü tepelerindeki. Asıl şunda bayağı var ya. Sallasam. Aa, döküldü döküldü. Gördünüz mü? Çok, çok iyi döküldü. Neyse. Ne oldu lan? Her neyse. Evet. İlerleyelim. Oo, şuraya baksanıza. Görüyor musun? Çok güzel. Kar var. Vay. Ama o kadar da iyi yağmadı ya. O kadar güzel yağmadı. Ben burada videoyu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Kapanmıyor. Şaka yaptım tabii ki. Kapanmıyor, kapanmıyor, kapanmıyor. Arkadaşlar kapanmıyor. Arkadaşlar kapanmıyor. Gerçekten kapatamıyorum eldivenliyim diye. Neyse o zaman ilerleyelim.